Siz değerli müşterilerimize modern yaşamın konforunu sunan dairelerimiz, geniş ve aydınlık tasarımıyla dikkat çekiyor. E K C Gayrimenkul ve Davut Ekici İnşaat olarak kat karşılığı daire seçeneklerimizle yatırımınızı değerlendirirken güvenilir ve uzman ekibimiz size en iyi hizmeti sunmaktan memnuniyet duyacaktır. Sizleri konforlu ve modern yaşamın kapılarını aralayan bu benzersiz gayrimenkullerimizi keşfetmeye davet ediyoruz. E K C Gayrimenkul ve Davut Ekici İnşaat.